Karaoğlan.
Antal Antalya'da nesi varmış?
Huu. Komşu. Kalk oğlum kalk, iş zamanı.
Kı- Kızı Burdur'da mıymış?
Fareleri yakalayacaksın. Hadi oğlum kalk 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 kalk. Evet. Hadi oğlum. Kalkmayacaksın mı? Çok tembelsin çok. Seni işten çıkarırım bak. Hadi kalk. Kalk lan. İşe işe. Farele gelmiş eve. Hadi oğlum. Salonlarda cirit atıyorlar. Hadi hadi kalk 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 kalk. Hiç umursamıyorsun ya. Aferin. İş başı hadi oğlum. Çok tembelsin çok. Oturuyorum bu sefer de. Ne zaman gideceksin işe? <laughs> Ha, uykun açılsın. Gerin gerin gerin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kalk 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 kalk. Karaoğlan. Yine oturdun o aldığın yere. Ne kadar tembelsin sen ya. Gidip fareleri tutmuyorsun. Ne olacak senden bizim halimiz? Hadi kalk oğlum. Kalk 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 kalk. Kalk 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 dedim. Hiç umursamıyorsun hiç.